Ethan, görünmeyen sandviç yapmama çok az kalmıştı. Bu kadar acil olan şey neydi? Huu, olamaz. Ehliyet mi aldın?
Evet.
Görünmez sandviçten daha önemliymiş.
Haklısın. Artık araba kullanabilirim. Tabii araçta ehliyetli biri olduğu sürece.
<laughs> Bebek bakıcısı da gerekiyor mu? Ne sıkıcı. Ama senin bakıcın değil miydi? Onun ehliyeti de var. Bu oldu işte.
Evet tabii. Bazı insanlar övünmeyi sevmez benim. Yani benim gibi olanlar.
Pekala, ben mükemmel. Arabam var mıydı?
Hayır, arabam yok.
Sen onu bana bırak. Denemeye değerdi. B planı.
Ciddi misin? Bu hurda şey mi?
Fiyat aralığı uyuyor. 0 ile 0 arası.
Hey, 75 dolar verirsen bu senin olur.
Merhaba Malcolm, nasılsın?
Aa, büyük babam vasiyetinde her şeyini bana bırakmış. Ben de satıyorum. <laughs>
Bu o mu?
Evet. O fotoğrafı alacak mısın? Yanında bir de tuzluk verebilirim istersen. Ne dersin?
Aile hatıralarına. Evet, kesinlikle bunları senden ucuza kapatıp daha pahalıya satacağız. Büyük baban için üzgünüm.
Evet, çok üzgünüz. Ama sadece arabayla ilgileniyorum. Yürüyor mu?
Belki. Yani önce sincap yuvasını çıkartmamız gerekecek. Siz yine de bir düşünün, tamam mı? Yani büyük babamın pantolonlarını satacağım şimdi.
Ethan, antika bir boru buldum. Bu şey binlerce dolar eder.
O bir duyma aleti.
Kokuyor. Ethan dinle, bu arabayı alır almaz hemen bir diş macunu almaya götürür müsün beni?
<laughs>
Hey! Çalıştı.
Koş hadi. Nereye gidiyorsun?
What you get is what you see. No more needy, it's Maybelline. She can give you everything you need. She's the girl next door. Nice but naughty, a heart that's yours. She's the girl next door.
Sakın onu satın almamı söyleme. Dokunduğum anda bir şey gördüm. Arka koltukta bir hayalet vardı.
Oo, diğer dünyadan bir yolcu vardı demek. Daha iyi.
Daha iyi değil. O arabayı almayacağım.
Ya, hadi yapma. Eminim o hayalet kötü bile değildir.
Aa, doğru. Şu neşeli hayaletlerdendir. Köpek gibi başını camdan bile sarkıtır.
Onlardan var mı?
Ethan, ben geldim.
Geliyorum. Yine de benimle gelip gelmeyeceğini soracağım.
<laughs> Neyle peki? Hayali arabanla mı? Ne yapıyorsun?
Beynine hayali lazer ışını fırlatıyorum.
Yapma. Acı bana.
Hey, ehliyetimi almama yardım eder misin? Ama ben çoktan aldım.
<laughs> Kutlarım. Ben de o külüstür şey kimin diyordum.
O benim arabam değil.
Tamam, biraz eski bir şey ama utanmana hiç gerek yok.
Utanmıyorum. O bana ait değil.
Beni gezdirmek ister misin?
<laughs>
<laughs> Hadi. Korkmana gerek yok. Isıracağını sanmıyorum.
Oh, o kadar emin olma. Tamam. Anahtar bende değil.
<laughs> Üstünde bırakmışsın baksana. Herkes unutabilir.
Evet. Kemerleri bağlayalım. Gitmiyor işte.
Takma kafana. Ben uçarken bile oluyor. Kazlar korna çalıyor. Ama önemli olan çok hızlı gitmemek.
Hey!
Bunun sorun olacağını sanmam.
Dur! Arabamı çalmışsın.
Sen arabayı çaldın mı?
Ne? Hayır. Beni eve kadar takip etmiş.
Hadi ama. Hey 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 hey! Tamam, 20 dolara düşürebilirim.
Ethan, frene bas!
Hey! Hey!
Deniyorum.
Ah! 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 Ah!
Üzgünüm.
Ah, çok çalışman gerekiyor.
Ama ben yapmadım.
Nedir bu koku?
Onu da ben yapmadım.
Hayır, bu kan kokusu. Malcolm düştüğünde bir yeri kanamış olmalı. Daha çok kendinden geçmeden gitmeliyim, hadi.
Evet, haklısın. Bu kötü bir fikirdi.
Evet ama gidecek tek bir yer var.
Hapishane mi?
Hayır, korkma. Buna gerek yok.
Çok üzgünüm. Ama ben yapmadım. En iyisi arabanı buraya bırakayım bari.
Ne dersin, Malcolm'a olanlar için beni suçlarlar mı?
Olabilir.
Harika. Kızları kaçırmak için bir yol daha.
Dün için özür dilerim.
Üzülme. Herkes kaza yapabilir. Sigorta bunun için var.
Ama ben yapmadım. Araba yaptı. İçinde bir hayalet var.
Ah doğru. Bir hayalet araba. Ya.
Takma kafanı Ethan. Uçmaya başladığım zaman bir uçağa çarpmıştım. Uçakları hiç sevmem. Bilirsin.
Doğru dostum. Bu da unutulup gider. Çoktan unutulmuş.
Sen beni öldürmeye çalıştın. Ya bana bugün arabamı iade edersin ya da ben polisi çağırırım. Ayrıca ehliyetini de iptal edeceğim, anladın mı?
Sargılarından kan damlıyor.
Ver arabanı gitsin dostum.
Araba bende değil. Son gördüğümde onun bahçesindeydi. Homurdanıyordu.
Tamam ama onu bulmamız gerek. Tamam mı? Ehliyetin olmazsa Serayla dolaşamazsın. Bir de hapse girersin.
Benny.
Tamam sakin ol. Onu bulacağız. Ve konuşturacağız.
Yo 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 hayır, sen benim bir tanemsin. Hayır hayır hayır, sen benim canımın içisin. O sensin, tamam mı? Bu nasıl motor böyle?
Burada mıydın? Derse gelmedin.
Arabanın şasi numarasını girdim. Onun bir yarış arabası olduğunu biliyor muydun?
O külüstür mü? Onu bisikletimle bile geçerim.
Senin bisikletinde roket yok muydu?
<laughs> Evet haklısın. Harika bir şey.
Eski bir gazete buldum. Malcolm'ın büyük babası Manfred Brunner'mış.
Brunner mı? Yani Brunner otomobilleri mi?
Evet. O araba bir sürü gizemli kazaya karışmış. Ve hepsini de aile bireyleri yapmış. Sonra ortadan kaybolmuş.
Vay canına. Hatırlat da Malcolm Brunner'ın akrabası olmayayım.
Bu da o arabada tuhaf şeyler olduğunu kanıtlıyor beni.
Nasıl?
<laughs> Gizemli kazalar dedim. Eminim o araba o zamanlar da hayaletliydi. Bu sayede hapisten yırtacağım. Herkese söylemeliyiz.
Söyleyelim. Tamam.
Alo Rory, ne oldu?
Yok bir şey. Matematik ödevini yaptın mı diye soracaktım da. Bu arada direkt Marvin'i arabanla yemiş olabilir misin acaba?
Ne? Hayır.
Gerçekten mi? Ama herkes öyle sanıyor.
Ehliyetini açın. Bütün bunlar Ethan Morgan'ın suçu. Neredesin Morgan? Peşindeyim Ethan. Oh, Morgan. Morgan'ın ehliyetini alın. Ehliyetini alın.
Neyse. En azından arabanın yerini biliyoruz.
Ethan, The Beatles şehre geliyormuş. Mutlaka gitmeliyiz.
Oh. Bu çok ürkütücü işte.
Anlayamıyorum. Dünden beri iki kazaya karıştı ama her zamankinden iyi görünüyor.
Bir tane daha yapsın, kliması bile olur.
Hey, harika görünüyor.
Çok da güzel kokuyor.
Kan kokusu alıyorum. Evet. Harika. Beleş bir sincap kuyruğu.
Evet, Malcolm motorda sincap yuvası olduğunu söylemişti.
No, bu motor ağzına kadar kanla dolu. Bunu tahmin etmiyordum.
Yani sincap kanı gibi mi?
Hayır, kesinlikle insan kanı.
Bence sincap kanı da var.
Bu araba kanla mı çalışıyor? Buraya kadar hemen ipini çekiyorum. Bu arabadaki hayalet bir vampir olmalı. Beni ısırdı.
Oo, demek karnın acıktı kızıl şeytan. Sana şimdi gününü gösteririm.
Vampir gibi kan içiyor ve vampir gibi yenileniyor.
Vampir arabası olduğunu söyleyelim. O zaman kimse seni suçlayamaz. Herkes deli olduğunu sanır.
Artık kendimi düşünmüyorum. Birinin daha canını yakmadan onu durdurmalıyız.
Görüşürüz. Hem hapse girip hem de ceza alma.
Araba yıllardır sesini çıkartmamış. Şimdi neden birden bunları yapıyor?
Eminim hayaletin garanti süresi dolmuştur.
Belki de medyum güçlerim onu harekete geçirdi. Sincap yuvasını kahvaltı niyetine yedi ve bam! Vampir araba hayata döndü.
Peki vampir bir arabayı nasıl durduracağız? Farlarını mı sökelim? Sarımsağı mı bulayalım?
O bir araba Benny, pizza değil ki.
İyi tamam, o zaman biz de onu önce peynire bularız ve...
Hayır, sorun olan araba değil. Sorun onu ele geçiren vampir. Onu durduracak büyüyü bulabilir misin?
Unutma, benim adım Büyücü Benny Mephistopheles.
Değil.
Ama olacak. Bir gün.
Tamam. Gidip şu işi bitirelim.
Hey, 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 hey. Sen burada kalsan iyi olur. Hala herkes bunları senin yaptığını sanıyor.
Haklısın. Seni de çiğneyecek olursa yakınında olmamalıyım.
Bence de. Bir dakika, ne?
Bunu yapabilirsin dostum. Yapamazsan benim gibi yap. Sera'yı yardıma çağır.
Sorun nedir? Kabloları var. Sen bir eziksin. Çalıştır şunu.
Deniyorum. Oh! Senin neden arabaya ihtiyacın var ki?
Bu bir kan arabası da ondan. Ne zaman kendini kanla doldurursa kan bankasındaki gibi olabiliriz. Öyle değil mi Rory?
Harika. Ama dur. İnsanlara saldırırsa Ethan'ın başı belaya girmez mi?
Ethan'a yardım ettiğimizi söylesen bunu yapar mısın?
Tabii.
Ethan'a yardım ediyoruz.
Ah, tamam. O zaman hemen halledeyim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiçbir şey.
Arabayı çalarak Ethan'ı kurtarmaya çalışıyoruz. Erika söylediğinde mantıklı gelmişti.
Yardım etmeye çalışıyoruz ve hepsi Rory'nin fikriydi.
Rory'nin fikri mi dedin? Bak uzaylıların üstüne atsaydın daha inandırıcı olurdu.
Biliyordum. Uzaylıların işi değil mi?
Üzgünüm arkadaşlar ama bu kan bankası kapanmak üzere. Permok Abnar Beni Notraf Ke Vento Mortus Abnar Beni Notraf. Ha? Hayır, hayır dur dur gitme. Hayır, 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 şeytani araba gitme.
Dur!
Ama şeytani arabacık gitme.
Hey dur! Hayır dur!
Hayır, geri dön. Buraya gel lütfen, hayır.
Aferin sana ukala şey.
Ne olacak şimdi? Bir bu eksikti. Şimdi ne olacak?
Evet, ne olacak?
Ne yapacağız? Artık hem kötü hem kızgın hem de aç.
Olamaz. Malcolm Brunner, Derek Melvin ve şimdi de Ronnie Barnstorm. Araba üçüncü kurbanı da aldı.
İşte bu çok tuhaf. Araba yıllar önce Brunner ailesinin peşindeydi demiştin ya.
Evet.
Soy ağacına bir baksana.
Malcolm, Derek ve Ronnie. Hepsi Brunner ailesindenmiş.
Brunner'ları mı arıyorsunuz? Bence bu adamı bulun, Jacob'ı. Zaten o arabayı ilk yapan kişi de oydu.
Ben bu adamı gördüm. Onun şey olduğunu duymuş muydun?
Kan emici mi? Tabii. Bunu o fotoğraf çekildikten sonra öğrendi. Brunner gerçeği öğrenmişti ama bir vampiri kovmak kolay olmuyor tabii.
Tahmin edeyim. Brunner yanında kazık mı taşıyordu? <laughs> Kişisel alma.
Yaklaştın. Jacob arabayı çaldı ve kazıklardan yapılmış bir çite çarptı canım.
İntikam. Zaten öyle söylemişti ve hala Brunner'ların peşinde.
Tamam, istersen deli de. Ama arabanın nereye gideceğini galiba biliyorum.
Richard Brunner, Manfred Brunner'ın torunu.
Ama bu haksızlık, ben söyleyecektim. Çıktı bile almıştım.
Çocuğun haberi yok ama sayenizde yakında Tahtalı Köyü boylayacak.
Onu uyarmalıyız. Richard Brunner, Manfred Brunner'ın torunu. Richard'ın uşağının içeri almamasına inanamıyorum.
Evet ama ayakkabılarını çıkartmadın.
Senin de ayakkabıların böyle olsa sen de çıkarmazdın. Utanıyorum.
Ah, Richard geldi.
Ne?
Şu büyüyü yapmaya hazır ol.
Tabii yaparım ama onu buraya nasıl getirttin?
Merhaba.
Fotoğraf seansı için doğru yere mi geldim acaba?
Fotoğraf seansı mı?
Evet, bu kriket takımını fakirlere verirken fotoğrafımı çekeceklermiş. Sen fakirsin.
Hayır, gerek yok. Ben zaten oynamam.
Ben alayım.
Çok özür dilerim. Seni buraya ancak böyle getirtebilirdim. Tehlikedesin.
Tehlikede. Nedenmiş?
İntikam peşinde bir araba.
Kafandan uydurduğum masallara ayıracak vaktim yok benim.
Hayır, hayır, lütfen, lütfen gitme. İnan bana tehlikedesin.
Bırak beni.
Beni... Gel hadi. Hadi. Hadi.
Ha?
Tamam. Önce şey yapalım. Yağmur büyüsü, toprak büyüsü, bir de kurbağa büyüsü var tabii. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Tamam buldum. Saminor, Viscatra, Arbot, Sanor. <laughs> İşe yaradı. Buna inanamıyorum. Artık istediğimize bunu yapabileceğimize göre her şey harika olacak.
Evet, Richard ilk kurbanımız oldu galiba.
Hey hey, dur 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 dur. Hani onu kurtaracaktık ha? Onunla ne yapacaksın?
Kurtaracağız. Burada kalması gerekiyor ama arabayı kendimize çekmek ve sonra da yok etmek için kanına ihtiyacımız var. İyi ki yaz okulunda hemşirelik dersi almıştım. <laughs>
Birinin kanımı çaldığını biliyordum. Ama sen bunu hayal ettiğimi söylemiştin. Sera için aldın değil mi?
<laughs> Bunun artık bir önemi kalmadı. Önce şu arabayı bulmalıyız.
Bunun pek zor olmayacağını hissediyorum.
Umarım bu işe yarar.
Tabii ki yarayacak. Baksana kulaklık bile taktık. Bu arada kemerini unutma.
Araba bak. Oradaki zavallı çaresiz zengin çocuk da kim?
Ha! Kandırdım. Benim Rory. Manfred Brunner'ın torunu Richard Brunner değilim.
Bakalım tekerlekleri patlakken neler yapabilecek. Oh, tamam, işe yaramadı.
Hala Brunner'ın kanının peşinde. Sıra sende.
Aa, hayır, eğer içmeyeceksen istemiyorum.
Ya, yapmayın ama. Arabadan hızlı koşamayan bir tek ben varım. Ya hadi çabuk.
Bana bırak. Bir fikrim var. Onu oyalamaya çalış, tamam mı?
Ethan, hayır!
Çocuklar, bırakın gelsin. Bana güvenin, bırakın gelsin.
Hadi dediğini yapın. Bir planım var der gibi söyledim.
Yolun sonuna geldin araba.
Ver. Ver gideyim. Kanlı günler geride kaldı.
Oh. Teşekkür ederim. Zaferimi elimden almana gerek yoktu. Aa, Rory. İç bakalım dostum, bunu hak ettin.
Hey! Bütün bu yolu teptim. En azından yemek ısmarlasaydın.
Hey! Dursana, çekme.
Bırak şunu, ver dedim.
Bak bu zengin çocuğun kanı.
Tamam,
O benim,
Sana veremem,
durun.
Bana
tamam mı?
tamam mı?
bırak.
Bırak şunu, bırak
Ver şunu dedim.
Sominom Miskatra
dedim. Sana
Hadi ver onu bana.
Arbot Somna.
vermeyeceğim, bırak.
<laughs> Tatlı rüyalar, tatlı vampirler. Dur. Yani ortalığı biz temizleyeceğiz, değil mi?
Evet, sen, ben ve...
Sominom Miskatra Arbot Somna.
Neyse, bunu başımıza ben açtım. Ben temizlemeliyim.
Ya da bırak uyandıklarında yapsınlar. Hadi gel. Seni eve götüreyim.
Aa,
Bizi burada bıraktıklarına inanamıyorum.
ben de kalacağıma inandığına inanamıyorum.
Ne?
Rory.
Evet.
Bu çok büyük bir iş, tamam mı?
Hı hı.
Yetenek gerektirir ve karakter.
Hı hı.
Belki de hata yapıyorum ama işi sana veriyorum.
Bana güvenebilirsin beni.
Teşekkür ederim.
Ah. Ah. Sincap!